Arda seçiyorum.
Seni yeneceğim. Şşt. Söyle.
Seçtim. Örümcek adam.
Tamam, sen örümcek adamsın. O Elsa'nla ben de şey, Joker. Ee, gel bakalım. Güçlerini alacağım.
Ejderhadayım.
Nereye gitti bu acaba? Ee,
Hello.
ah. Bana ne oldu? Ah. Ah. Olamaz. Seni yeneceğim. Ah. Kaçmalıyım. Yapma. Ah. Kaç kişi saldırıyorsunuz? Ah. Ah. Beni buradan ışınla. Pişk. Işınlandım.
Ejderhadayım.
Işınlandım, beni göremiyorsun. Başka bir plan yapmalıyım. Acaba burada neler var? Hala görünmezim. Şimdi hayalete dönüşmüşüm. Ha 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 ha. Pişt. Aa! Bana yardım et.
Yardım etmem.
Kötüye dönüş.
Kalktı kalktı. Kalktı.
Çık çabuk oradan.
Yukarıdayım.
Nereye gitti bunlar? Ah!
Ejderhadayım.
Kim yaptı bunu? Bırak çabuk beni. Ah. Çabuk çabuk beni. Kaçmayın. Ah! Ah!
Sonunda buldum size. Güçlerin işe yaramaz. Aa! Sonunda girmenin bir yolunu buldum. Ver şu güçleri. Sonunda.
Vermeyeceğim.
Aa! Yapma. Dünyayı ele getireceğim. Bana engel olamayacaksın. Görünmez ol. Canavara dönüş. Kalkanlı canavar. Hemen buradan gidin. Pişt. Onlar işe yaramaz. Artık güçlerin hiçbir işe yaramaz. Wow. Hmm. Ölmek üzereyim, kaçmalıyım. Ölüyorum galiba. Şuna bineceğim. Hemen burada don. Örümcek güçlerin bana geçsin. Örümcek güçlerini aldım. Sen de mi oynayacaksın Arda Berk? Tamam hadi sen de oyna. Süper kahraman oynuyoruz.
Ha?
Süper kahraman kötü mü olacaksın?
Yes.
Tamam onlardansın o zaman. Aa! Örümcek güçlerin yok. Sen normal bir insansın. Seni bağladım. Şimdi ölme vakti.
Makilaşı beni hiç yakalayamazsın Arda.
Öldüm. Arkadaşınız öldü. Sıra sizde.
Makilaşı.
Örümcek ağlarına bağlayacağım seni. Artık kötü olacaksın. Yoksa güçlerini unut. Aa! Aa, bırak beni.
Öldün. Gitimi arıyor.
Onu alamazsın. Ölüyorum galiba. Sizi uzaya yolladım. Şu an hepiniz uzaydasınız.
Beni hiç yakalayamazsın.
Siz uzaydasınız. Seni de Merkür'e yolladım. Sonunda dünyada tek kaldım. Şimdi dünyayı ele geçireceğim. Siz benim ancak sesimi duyabilirsiniz. Üç. Dünyayı patlatıyorum. Sen nereden çıktın? Ah, tam ben dünyayı ele geçirecektim. Ah. Ah. Ölüyorum galiba. Ah. Yapma. Öldüm. Ah. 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 Ölüyorum galiba. Siz uzaya gitmemiş miydiniz? Ah. Siz hani uzaya gitmiştiniz? Burası neresi? Vaa! Öldüm. Ah, oyunu siz kazandınız. Şimdi devam edelim mi, başka bir şey mi oynayalım?
Başka bir şey. Başka bir şey. Ya, ya,
Ah! Ne oynayalım?
yakar top.
Siz söyleyin.
Yakar top. Yakar top.
Yakar top.
Ya da hırsız polis falan mı oynayalım? Ne istiyorsunuz?
Hırsız polis.
Hadi devam edelim. Siz karar verin.
Hırsız polis.
Ne istiyorsun?
Hırsız polis. Hırsız polis.
Tamam, hırsız polis oynayalım hadi. Ben bir şey için hırsız polis oynayayım, tamam mı?
Tamam.
Ben polisim.
Ben polisim.
Hadi.
Ben
Ben hazırım hadi. Hadi kaçın.
Ben de.
Teslim olun. Spidey.
Kaç. Seni de yakaladım. Kaçamazsın.
İmdat. İmdat.
Bunu da yakala. Kaçamazsın. Ben onu yakalarsam canı peşinden git.
Evet. Evet.
Bu da yakalandı. Şimdi sıra onda. Sıkıştır.
Ben de elinden kaçtım.
Kaçma.
Kaçtım. Bak.
Buraya gel. Ha dur.
Buradan
Getir ellerini.
getirdim.
Sen de getir ellerini. Aferin. Burada dur.
Tamam.
Ayaklarını da bağladım. Bekle. Heh. Gel sen de mi polissin?
Evet.
Hadi gel.
Ben de bu girdim.
Tamam kaçabilirsiniz hadi. Kaçın. Hadi. Sizi yeneceğiz. Kaçamazsınız. Teslim ol. Aha vuruldum. Ah. Vuruldum. Ah. Şakadan vuruldum. Siz peşine düşün, ben tedavi edeceğim kendime. Siz peşlerine düşün.
Bomba bum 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 bum.
Ah. Ah.
Evet.
Şekilim ben yakalarım. Mermileriniz bitti. Bu arada mermileriniz bitti. Mermim bitti.
Ama bomba var bu.
Teslim.
Patladı.
Ama beni patla. Silahını bırak yoksa arkadaşın ölür. Buraya gel. Bırak demişsin silahını. Buraya gel. Aferin. Burada dur. Gördün mü? Yine de bizi öldürdüğünüz için siz kazandınız. Bir daha mı oynayalım, başka bir şey mi oynayalım? Devam edelim mi? Yoksa başka bir şey mi oynayalım?
Başka bir şey.
İyi, o zaman son bir tur daha oynayalım. Sonra başka bir şey oynayalım. Ben polisim.
Ben bu değilim. Ben ben hırsız.
Ben de.
Ben polis. Ben
Hayır sen.
değil. Ben hırsız değilim o zaman.
Bak biz üçümüz hırsız olalım, siz yakalayın bizi. Hadi.
Hayır. Siz bizi yakalayın.
Evet.
Efendim.
Hayır ben şey bir yerden Yok ben arkadaşımı çağırıyorum.
Sen de mi oynayacaksın?
Başka bir arkadaşım.
Hadi kim polis kim hırsız?
Ayakkabı aldığımı söyledi. Ya siz bizi yakalarsanız.
Ya fark etmez. Bir şey oynayacak mısın sen?
Yok.
Ya oyun oynayacağız hadi bir bırakın. Gel Aliye.
Ben jimnastiğe gideceğim bugün.
Aliye oyun oynamayacağım mı?
Oynamayacağım.
Emin misin? Koşalım mı son bir kez daha?
Hayır. Ablacığım. Aşkım.
Oyuna devam edelim mi? Heh?
Hayır. Oynamayacağım.
Bu da oynamıyor ya. Teslim ol. Siz kaçın.
Polis polis.
Sen polis ol, biz kaçalım. Gel. Gel benimle gel. Al. Hadi kaçın oynayalım.
Hadi Zeynep'i de oynat. Zeynep Arda abinle oynayın hadi. O da onu seviyor.
Zeynep oynamaz ki bizle.
Yorgunum ben çünkü ayakkabı almaya gittim.
Oynamak istiyor musun bir şey?
Hayır ben uzun merdivenden çıktım.
Sen istiyor musun?
Bacağım acıyor benim.
Sen?
Hayır.
Ya.
Ben
Kim polis kim hırsız?
Sen hırsız. Hayır ben yüksek oynamak istiyorum.
Tamam. Bu turda bitirelim öyle.
O yüzden çok
Ben mi hırsızım?
Ben polis.
Sen nesin?
Ay ben de hırsız.
O zaman beraber kaçacağız, gel.
O zaman ben de.
Ben polisim o zaman, hadi.
Ben de bunu böyle çıkacağım.
Teslim ol.
Bomba atıyorum. Bom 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 bom.
Ah.
Öldüm.
Hayır ölmedim.
Bomba atıyorum sana. Bom bom.
Hayır. Yapma.
Al. Al. Al.
Ölüyorum galiba. Öldüm galiba. Ah.
Bomba atıyorum sana. Bomba.
Ah öldüm. Öldüm. Olamaz.
Bom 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 bom. Sana sonsuz tane bomba attım Arda abi.
Olamaz. Yapma.
Sonsuz tane.
Öldüm.
Bomba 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 bomba. Arda abi öldü. Al sana, al.
Ah, şimdi yerden sık mı oynayalım?
Al sana, al, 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 al.
Evet.
Bu oyunu siz kazandınız. Şimdi yerden sık oynayalım.
Tamam hadi başla.
Bu oyunda ben iyiyim ama. Yani ebelersem yakalanmam. Arda Berk biliyor yani.
Ama sen de hızlı koşuyorsun Arda abi.
Bilmiyorum.
Gel sen bir de. Hayır sen bir şey yakala.
Ben yerde yakalamaya çalışacağım zaten. Ama yakalarsam
Yukarıdayım. Arda abi. Yukarıdayım. İki dakikadan yukarıdayım ben. İki dakikadan yukarıdayım.
bana yakalanmamaya çalış. Yoksa
Arda abi ayağın nerede? Arda abi.
ha kaçmanızı bekleyeceğim. Kaçmadan ebelemek yok. Siz kaçın biraz, ben koşacağım. Ebe. Değmedim. Arda Berk ebeledim. Ebe. Beni ebeleyemezsin.
Hey.
Bence Arda Berk'e ebele.
Hadi hadi.
Arda Berk gel koşalım, ebeleyebilecek mi? Gel beraber gidelim. Hadi gel. Sen oradan ben buradan.
Yoruldun mu? Tamam ebeledi ebeledi ebeledi. Hadi ben ebeleyim. Değdi. Değdi. İsterseniz üçümüz bir üçümüz bir oyun kuralım. İstiyor musunuz?
Yok yok, biz fotoğraf çekmiyoruz.
Hı?
Hayır.
Hı?
Yürü
Tamam.
Hayır abi, ayağımı yerde dedin sen.
Ben kıyamadım aslında. Ebelenmezdim de. Çok yorulacak diye hadi.
Ee.
Bu arada sana bir sürprizim var. Ebelendim. Maalesef ebelendim. Bence sen Arda Berk'i yakala. Arda Berk koç seni yakalasın. Yüksekteyim, Arda Berk'i yakala. Beni yakalayamazsın. E denesin. Hadi. Sana yardım etmemi istiyor musun? Hı? Gel sana yardım edeceğim. Dinle, taktik vereceğim. Bekle. Yere indiğinde bana hemen değil, tamam mı? Tamam, şimdi sen ebesin. Tamam mı? Arda Berk hala ebeledim onu. Hayır, yerde o. Beni ebeleyemezsin. Bak yerde. Arda Berk koş da biraz ebelesin. Ama yavaş koş çocuğa, yazık. Biraz yavaş koş ona. Zaten yetişemiyor. Çocuğa yavaş koş. Gel beraber koşalım Arda Berk. Sen bekle, tamam mı?
Gel. Gel yanıma. Gel koşalım beraber. Zaten yakalayamayacağım. Yanına geliyorum. Biz aynı anda koşacağız Arda Berk'le. Gel Arda Berk. Gel koşalım. E gel. Dey çabuk dey. Ya. Bir daha yapalım. Gel Arda Berk. Hadi hadi hadi. E hadi koş. Oo. Hadi seni dey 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 ya. Bir daha yapalım. Gel son bir kez daha beleme çalışın gel.
Ben yapamam.
Bekle bekle yapacaksın.
Hadi teyze ben de yapamam.
Yapacaksın. Gel son bir kez daha koşalım. Gel olacak. Dediğim ya. Gel koşalım. Dey. Ya dey dey. Of. E, oyun oynamayı biliyor mu abla? Ben ebeyim ben. Ebesin.
Aren.
Yükseğe çık.
Aren. Diyorum ben.
Bak ebeledim, ebelenme sakın. Bu sefer kurtarmam. Zaten zor ebeledim.
Hadi orada durma biraz kay. Biraz koy.
Kay yardım edeceğim sana gel. Uzaklaş çok o gel. Bekle. Ya uzakla ama kayman gerekiyor.
O zaman tek kişi oynamış oluyoruz ya. Hadi devam ediyoruz. Bak buradan kay. Salıncağın üstüne çık, tamam mı? Tamam mı? Hadi yok. Kaç. Hadi. Ya yapmak zorundasın. Sen ebe olacaksın yoksa.
Nereden?
Hadi bakmıyor. Çabuk çabuk. Ya çabuk çabuk.
Evet.
Hoş geldin Zeynep.
Tenise geldim.
Oynayacağım bizimle. Oynayacağım bizimle.
Ben oynarım. İki kişi aldı.
Şimdi yerden size devam edelim. Başka bir şey mi oynayalım?
Başka bir şey oynayalım.
Yakar
Ne istiyorsunuz? Yakar top mu?
Evet. Ben de.
Sen ne istiyorsun Rinas?
Sekiz, sekiz. Ben de. Bu yumuşak.
Bununla oynayalım, bununla. Ya da yerden size devam edelim.
Bu yerden yüksek. Ee, bu ne topu?
Voleybol. Ya da yakar topu de yerden size devam edelim.
Hayır, ben yakar topu istiyorum.
Ben de.
Bakın ne yapıyorum?
Sen de mi yakar top istiyorsun?
Evet.
Ha?
Teniste o kadar çok koştum biraz.
Yakar top mu istiyorsun?
He he.
İyi hadi geç.